Ben gidersem ruhum sen kal dünyada. Sırlarımı sakın aşikar etme. Zar olsam da kaybolsam bir sevda, İstemem benim gibi acı çekme. Aman da ne kadar güzel, buradan T'nin uçmak olsun. Fikret Kızılok diyek mi lan? Vay anasını. Sayın seyirciler, eskilere gittim. K P S S tarih deneme yirmi dört arkadaşlar. Onluklardan devam ediyoruz. on, on para ver, on para yoksa beş para ver. on beşlikler var bir de biliyorsun. Sevgili arkadaşlar, minnakları da pek seviyorsunuz, şeyleri de pek seviyorsunuz da biraz da konu anlatımlarına meyletseniz iyi olacak. Önce bilgi sahibi olalım, sonra fikir sahibi olalım. Dedim ya, oynatma listelerini yapıştır, oradan hazineyle karşılaş, hazineden bak işte hangilerinde eksiksin, oraya bir tıkla, üç dört diye onları sıraladım, yapıştır gitsin. Peki yok benim konu anlatımda çok sıkıntım yok diyorsan özetler var. Orada bir paket halinde dört tane özet var. Osmanlı'yı bir saatte bitirdim, milli mücadeleyi bir saatte bitirdim. Onları yapıştır. Hadi yok hiçbir sıkıntım yok ki vardır konu anlatımda diyorsan. Otur abi orada K P S S iki bin yirmi dört lisans, ön lisans, ünite, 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 ünite diye on beşer, on beşer, on beşli, on beşli tokat yolları taşlı diye sorular yaptım. Son beş tanesi de çağdaştır ha. yetmiş beş tane soru var arkadaşlar. Tamam, reklamlar bitti. Reklamlar da bitmedi aslında da. Şurada biraz daha kanalımızı büyütürsek, gerçi on beş gün içerisinde arkadaşlar helal olsun. iki bin kişiyi bulduk ya lan. üç beş kişiyle başladı. üç beş. Çok önceden yapacağım şimdi ben bu işleri de neyse. Ne ortalık çömezlere kalmış oğlum. Çömez çömez. Neyse mütevazi mod. Mütevazi moda girdim. Tamam. Şimdi arkadaşlar K P S S tarih deneme yirmi dört niye bağırıyorsam. Oradan başlıyoruz. Hazır mısın? Aldın mı eline kağıdı kalemi? Yine deneme çöze çöze kafamız deneme oldu olacak. Yapacak bir şey yok. Sınava kadar böyle. Sevgili arkadaşlar bak Orhun kitabeleri. Neydi tarihimiz Orhun kitabelerinin önemi? <coughs> Türk tarihini aydınlatan kendi elimizde bıraktığımız ilk yazılı eserler değil mi? Peki Türk hükümdarlarının görevine bir bak. Bak işte böyle sorular da gelecek karşınıza. Yorum soruları, bunları hiç kaçırmazsın. Halk aç ise doyurmak, çıplak ise giydirmek, sayıca az ise çoğaltmak, halkı refah içinde yaşatmak, töreyi düzenleyip uygulamak, mali istikrarı, dirlik ve düzeni sağlamak, adaleti temin etmek. Adama maşallah ne görevler vermişler, doğru mu? Peki bu bilgilere göre arkadaşlar ilk Türk devletlerinin kanunlar aşağıdaki hangisini uygulamakta görevli değildir?
Zamandan tasarruf yapmak için durduruyorum değil mi? Durdurdum. Hemen çözüyorum o zaman tek tek. Sevgili arkadaşlar bir kere sosyal devlet var. Çünkü a halk aç ise doyurmak. Bak devletin halkına karşı görevlerinden bahsediyorsa sana parçada hiç düşünme. Çıplak ise giydirmek. Atatürk'ün de halkçılık ilkesiyle ilgili biliyorsun değil mi? Heh, onu yapıştır. Peki arkadaşlar bak ne diyor? Halkı refah içerisinde yaşatmak. Zaten eğer böyle refah mefah yoksa kıtlık mıtlık baş gösterdiyse şu Uygurların bir göç destanı vardı. Ne yapıyordu o? Kutlu Kaya'yı gönderiyorlardı da Çin'e. Sonra ne oluyordu? Ülkede kıtlık çıkıyordu. Ondan sonra bütün hayvancağızlar koç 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 diye bağırıyordu ya. Heh, destan onu anlatıyordu. E, o saatten sonra diyor ki halk he, bu Kaan'dan, bu Hakan'dan Gök Tanrı kutu aldı. Anladın? Karizmayı çizdirdin. Hacı, ekonomik zenginliği sağlamak zorundasın. Peki adaleti temin edeceksin. Dirlik düzeni sağlayacaksın abi. Toplumsal barıştır. Hiçbir sıkıntı yok. Peki töreyi uyguluyorsa abi, yazısız hukuk kuralları, töreyi düzenleyip uygulamak. Tekrar ediyorum. İki tane şey değiştirebilirdi. Kurum ya da kişi. Bir, Hakan değiştirebilir töreyi. İki, kurultay. Hatırla. Arkadaşlar yukarıda yetki paylaşımı ile ilgili herhangi bir şey demiş mi? Kaan gitsin Ayguci'ye şu yetkiyi versin, Tigine bunu versin, Yavru'ya şunu versin. Gerçi olur ama yukarıdan çıkmaz. Doğru mu? Geç. İnşallah doğru yapmışsınızdır. Abbasi halifelerinin bin elli sekizden sonra Selçuklu hükümdarlarının yalnızca saltanatlarını onaylama. Onlara hilat. Neydi hilat? Duydun mu? Ne yapıyordu abi? Güzel elbiseler gönderiyor hacı şeye, Selçuklu hükümdarına, Abbas halifesi, kimsede olmayan böyle boncuklu boncuklu, oh güzel. Peki unvan veriyor ve sembolik işleri yapmaları. Bir de tiraz gönderiyordu. Tiraz neydi? At, koşun, eğer takımları, yani yine mücevheratla süslü. Doğru mu? Yani hediye gönderiyor. Doğru mu? Abbas halifesi Selçuklu hükümdarına. Ama arkadaşlar bu saatten sonra bak dikkat et. Halifeler neydi? Dört halifeden başlayalım. Bir kere dini yetkilere sahip, baş yargıç, aynı zamanda yürütmenin başı. Yani he, yargıç, baş yargıç, başkomutan her şeydi değil mi? Şimdi ne oluyor biliyor musun? bin elli beşte Tuğrul şey Abbas halifesi Şii Büveyhoğulları'nın baskısı altına giriyor. O da gidiyor Abbas şeyden Selçuklu hükümdarından Tuğrul Bey'den yardım istiyor. Gidiyor Tuğrul Bey onları kurtarıyor. Bu saatten sonra üç yıl sonra bin elli sekizden sonra da artık Abbas halifelerinin karizması çiziliyor mu? O zaman arkadaşlar bak hangisinin kanıtı? Abbas halifenin dini yetkilerini kaybettiğinin mi kanıtı, siyasi yetkilerinin mi? Dini yetki hala onlarda. Doğru mu? Din işleri var. Yok. Siyasi dese olurdu. Peki arkadaşlar Selçuklu hükümdarların otoritesinin azaldığını söyleyebilir miyiz? Hayır. Tam tersine artmıştır. Değil mi? Bu saatten sonra düşün.
Yani Abbasi hükümdarları sadece onların hükümdarlıklarını onaylıyor. Peki halifelerin bir çeşit ruhban sınıfı. Yok abi, bizde ruhban sınıfı yoktur. Doğru mu? Bunlar ayrıcalıklı bir sınıf değil. Peki halifeliğe geçişte saltanat sistemi. Saltanatlıkla ilgili bir şey var mı? Babadan oğula geçiyordu da şöyle oldu da. Aslında öyle. Ta dört halifeden sonra Emevilerden itibariyle, Emevilerden itibaren Muaviye oğlu Yezid'i halife ilan ettikten sonra hep saltanat. Ama yukarıda onunla ilgili bir şey yok. Vurgu neresi abi? Vurgu nereye burada? Bu saatten sonra sadece Türklerin hükümdarlığını onaylıyorlarsa bu saatten sonra Türkler İslam'ın siyasi lideridir. Ö S Y M sorusu abi. Değiştirip değiştirip soruyorlar. Türk İslam Devletlerinde Divan-ı Mezalim. Bak bu kurumu hala bekliyorum. Bir çıkmadı. Çok soru yaptım arkadaşlar. Keşke bu sene sorsalar da yapıştırsanız. Bak. Yöneticilerden dayak mı yedin? Yöneticiler sana haksız bir uygulama mı yaptı hacı? Gidiyorsun Divan-ı Mezalim'e başvuruyorsun. Çok güzel değil mi la? Halkı ne yapıyorlar? Yöneticilere karşı koruyorlar. Peki Osmanlı da bunun yerini ne alabilir? Durdurdun mu? Durdurduysan hemen yapıştırıyorum. Enderun olmaz. Enderun Saray Okulu hatırla. Devşirmeler gelir genelde ve ne yapılır? Devlet adamı yetiştirilir. Burada sadrazamlığa kadar yükselirsin. Aha yine çıkacak muhtemel bir şey. Yine benim favori sorularımdan birisi. Çok güzel bir şey. Keşke gelse bu sene. Mehayif müfettişliği diye bir şey duydun. Arkadaşlar ne demek biliyor musunuz? İdare yargıyı denetliyor abi. Ne yapıyor biliyor musun? Mesela bir yerde kadıyla ilgili bir şikayet oldu. Hemen gönderiyorlar mehayif müfettişliğine. Bir bak bakayım şu herif kimdir? Takip ediyorlar, ediyorlar, araştırıyorlar, komşulara soruyorlar. Ne yapıyor la bu herif? He? Cuma'ya geliyor mu? Akşama şey oluyor mu? Şu oluyor mu? Bu oluyor mu? He? He? Mehayif müfettişliği kadıları denetleyen müfettişlik. Peki şehzadegan, bu alakası yok demek ki. Şehzadegan neydi abi? Şehzadelerin beş altı yaşlarından itibaren eğitildikleri yerler. Doğru mu? Sübyani daha. Peki ehli hiref arkadaşlar saraya sanat üretimi yapan ne diyelim? Nakkaş, minyatürcü, bu tür nedir? Sanat kitlesi, sanat kütlesi. Peki arkadaşlar bunun yerine büyük davalara bakan Osmanlı'da ne alacaktır? Divanı Hümayun. İnşallah doğru yapmışsınızdır. Divanı Mezalim, Divanı Hümayun. Burada şikayette dinlenir. Geç. Osmanlı Devleti'nin sınırları içerisinde bütün illeri gerek görev nedeniyle gerekse meraktan gezmeyi başarmış. Baba baba baba. yirmi dört yaşında başladığı gezilerine elli yıl boyunca devam etmiş. Bu elli yıllık sonunda bazı kaynaklarda kırk ciltlik, bazı kırk iki bir seyahatname, seyahatname bırakmış. Kim abi? En büyük gezgin. Hı? on yedinci yüzyılda çok çok önemli bir gezginden bahsediyoruz sevgili arkadaşlar. on yedinci yüzyıl ama dikkat.
Bak. Durdurdun mu? Durdurduysan hemen yapıştırıyorum. İbni Batuta olmaz. İbni Batuta on dördüncü yüzyılın gezgini bir. Orta Çağ'ın en büyük gezgini iki. Marco Polo bile yerin şey eline arm şey eline armut döker dökülüm la eline su dökemez İbni Batuta'nın. Çünkü gezmediği yer kalmamış la adamın. Oh ben de. İlber Ortaylı diyor ya. Gençler size tavsiyem, tek tavsiyem gezin. He, ver parayı da gezek. Ne kadar güzel la. Gezmek. Ben de biliyorum gezmeyi. İbni Batuta arkadaşlar Osmanlı'nın kuruluş dönemiyle ilgili ilk bilgilere de sahip olduğumuz adam. Bir. Yani dedim ya Orta Çağ'ın en büyük seyyahı. Adam yirmi beş kilometre fark atmış şeye. Marco Polo. Gerçi Marco Polo da soru işareti. Öyle bir adam yaşadı mı yaşamadı mı hala tartışılıyor. Doğru mu? Sevgili arkadaşlar o yüzden bu olmaz. on dördüncü yüzyılın çünkü. Peki Hezarfen Ahmet Çelebi on yedinci yüzyılda bir Evliya Çelebi'de geçen adamlar şu ikisi arkadaşlar şu anda tarihçiler kabul etmiyor böyle bir adamların, adamların yaşadığını. Yani ikisinin yaşadığını kabul etmiyorlar. Hadi Lagari Hasan Çelebi belki ama Hezarfen'i ı-ı. Niye? Çünkü Galata Kulesi'nde fiziksel olarak bir deney yapmışlar. O kanatları açsan kırk metreymiş abi Galata Kulesi'nin aşağı kadar. Hemen çakılırmış. Bu neyi iddia ediyor Evliya Çelebi? Oradan kanatlandı, Üsküdar'a kadar uçtu. O yüzden sıkıntı. Bir Evliya Çelebi'de geçiyor zaten. Ama Ö S Y M sorduğu için kabul edeceğiz. Peki Lagari Hasan Paşa şöyle sırtına şeyleri koyup da füzeleri, füze dedim, roketleri piu, uçup giden adam yok mu? Sünnet düğününde Kaya mıydı? dördüncü Murat'ın kızı Kaya. Heh. Onun e, düğününde yapıyor bunu. Arkadaşlar Lagari Hasan Paşa bir de espri yapıyor dördüncü Murat'a. Bu böyle bir espriyi yapabilir mi bilmiyorum da. Aşağı indiğinde ne demiş dördüncü Murat'a? Hazreti İsa'nın sana selamı var demiş. Hmm, böyle bir laf söyleyeceğim öyle mi dördüncü Murat? Çiz vurun kellesini. Arkadaşlar Katip Çelebi olur mu? Bak şu Katip Çelebi'yi kaçırdık la. Olmaz. Bak Katip Çelebi arkadaşlar on yedinci yüzyılın ne diyeyim ben size ee, en önemli ilim adamlarından. Aynı zamanda ilim adamı da demeyelim de entelektüellerinden diyebiliriz. Katip Çelebi. İlim adamı da deriz tabii. Cihan Nüma adlı eserini unutma. Coğrafyada. Doğru mu? Keşf-i Zünun muydu? on beş bin tane ilim insanını tek tek sıraladığı en önemli eserlerinden birisi. Katip Çelebi aynı zamanda Risale falan yazıp da e, durumla ilgili, devletin durumuyla ilgili bir sürü ne yapmıştı abi? E, bilgiler vermişti. Doğru mu yöneticilere? Arkadaşlar burada çok basit Evliya Çelebi'dir. Evliya Çelebi güya Hazreti Muhammed'i görüyor rüyasında. Ona ya şefaat, ya Resulallah diyeceğine ya seyahat diyor. E, Peygamber'e şimdi söz verdin. kırk yıl boyunca da ülke ülke dolanıyor derler. İnanın inanma. Avrupa devletlerinin liderliğinde toplanan bin sekiz yüz on beş Viyana Kongresi var biliyor musun?
Arkadaşlar Napolyon savaşlarından sonra toplandı. Doğru mu? Napolyon yenildi ve Avrupa devletleri dedi ki krallık rejimine karşı yapılacak ihtilal hareketlerini bastıracağız. Milliyetçiliği ezeceğiz. Bak krallık rejimlerini direkt rejimlerine karşı ihtilalleri bastıracağız. Milliyetçiliği ezeceğiz ve bu konuda anlaşıyorlar. Bu doğrultuda milliyetçilik akımlarının tasfiyesine karar veriyorlar. Ama o yıllarda arkadaşlar çıkan aşağıdaki hangi ayaklanmaya Avrupa devletleri açık destek verdi de sözlerinde durmamış oldular? Hadi bakalım bin sekiz yüz on beş. Durdurdun mu? Durdurdun değil mi? Hemen çözüyorum. Arkadaşlar Romanya bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin'de gitti. Gitti. Sırbistan Osmanlı Devleti'ne Sırplar ilk isyan eden, milliyetçilik akımı nedeniyle ilk isyan eden devlette bin sekiz yüz dörtte başladı isyanları ama tam yetmiş dört yıl sonra sonuçlandı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz. bin sekiz yüz on iki söyle. Hmm, Bükreş'le ilk ayrıcalığı aldılar. bin sekiz yüz yirmi dokuzda özerk oldular. bin sekiz yüz yetmiş sekizde de Be-, şey, Berlin Antlaşması'nda bağımsız oldular. Cezayir zaten Fransızlar zaman tarafından tokatlandı. Hicaz tabi Birinci Dünya Savaşı'nda elimizden çıkacak arkadaşlar. Şimdi kala kala burada ne kaldı? bin sekiz yüz on beş, bin sekiz yüz yirmi yirmi bir yıllarında isyanı önce Eflak'ta başlatan, sonra Mora'da bir yangına dönüşen Yunanistan isyanıdır hacı. Yunanistan isyan ediyor. Abi hani sen milliyetçilik isyanlarını bastıracaktın? Bize gelince yok değil mi? Yunanistan isyan ediyor ve bu isyanları biz bastıramıyoruz. Mora'daki isyanı. Sonra e, ne yapıyor bizimki? Mahmud'um, ikinci Mahmud'um yardım istiyor. Kavalalı oğlu İbo'yu gönderiyor. İbrahim Paşa Mora'daki isyanı bastırıyor. Ama karşında Mora şeyini istemişti söyle. E, valiliğini istemişti. Ama o sırada Londra'da herifler toplanıp çoktan bağımsız Yunanistan'a karar vermişler. bin sekiz yüz yirmi yedide bir de gelip bizim Navarin'de donanmayı yakıyorlar. Yapacak bir şey yok hacı. bin sekiz yüz yirmi dokuzda oturuyoruz. Edirne Antlaşması ile Yunanistan'ın bağımsızlığını tanıyoruz. Ve arkada kim var abi? Avrupa devletleri. Hani krallıkları, milliyetçilikleri bastırıyordunuz? Yunanistan'da hep şımarık çocuktur, farkındasın değil mi? Sebebi neydi? Rönesans'ı yaratanların torunları olarak görüyorlar Yunanları. Geç. Birinci Teğmen'in açılmasından sonra, aha biraz kazık soru. Hadi bakalım bunu kim bilecek? Bu biraz arkadaşlar sıkıntılı. Menzil müfettişlikleri aşağıdaki hangi amaç doğrultusunda oluşturulmuştur? Çizemedim ya lan. Haydi bakalım. Durdurdunuz mu? Zamandan tasarruf yapmak için. Arkadaşlar bak bir kere halkı, bak şuna, şuna dikkat edelim. Tekalifi milliye emirleri için İstiklal Mahkemeleri devreye girdi hacı. İstiklal Mahkemeleri. Tekalifi milliye neydi? Mustafa Kemal'in başkomutanlık yetkisine dayanarak çıkardığı, bak meclisin değil, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin değil, kendisinin çıkardığı emirlerdi. Orduyu maddi olarak donatma amaçlanmıştı. Doğru mu? Bunun için arkadaşlar İstiklal Mahkemeleri devreye girdi. Bir de neydi? Tekalifi milliye komisyonları kuruldu. Ya askerin elinde çarık yok, ayağında çorap yok, yiyecek yok, silah yok. Bunların hepsini halka başvurarak temin ettik.
Halkı bilgilendirip aydınlatmak için ne yaptık biliyor musunuz arkadaşlar? Mesela ne yaptık? İrşat heyetleri kurduk. Bu heriflerin olumsuz propagandalarına karşı. Çünkü kafir diyordu İstanbul hükümeti damat Ferit dışında. Zaten hep dini kullandılar. Halkı bilgilendirip aydınlatmaya çalıştık sevgili arkadaşlar. Bunun için A A'yı kurduk. Anadolu Ajansı, Matbuat ve İstihbarat Müdürlüğü'nü kurduk. Sonra İrade-i Milliye Gazetesi çıkardık. Bunu da geç. Mondros'a karşı tepkileri önlemek. Ya bunun için İstanbul hükümeti harekete geçti. Onların kurduğu heyetler de nasihat heyetleri. Halka gidip bunlar kafirdir, Mondros çok güzel anlaşmadır diye propaganda yaptılar. Bakanlar Kurulu kararını uygulamak hiç alakası yok arkadaşlar yürütmeyle. Burada sevgili arkadaşlar ne var biliyor musunuz? Kuvayi Milliye'nin hani bir ara Kuvayi Milliye ne yapmaya başladı? Halktan zorla asker, ne bileyim ihtiyaçları için. Ya işte psikoloji ne? Ben seni koruyorum, para ver. Adam ver bana. Doğru mu? Kuvayi Milliye'de. E ne oldu abi? Bu tepkilere neden oldu. Hemen merkezileştirdiler. Bunların dediler ihtiyaçlarını biz karşılayacağız. Menzil müfettişleri bunun için kuruldu. Henüz çıkmadı sorusu. Dikkat. Kurtuluş Savaşı'nı başlatan komutanlar arasında yer alır. Master Degree. Çok önemli bir komutanımız. Çanakkale Savaşları'ndaki başarıdan dolayı arkadaşlar Alçıtepe kahramanı. Böyle bir adamı duydunuz mu? Diğer sorularımı çözenler anlamıştır. Ve en önemli eseri İstiklal Harbimiz. Ne diyordu? on dokuz Nisan bin dokuz yüz on dokuzda Trabzon'a çıktım. Acaba hakkında bilgi verilen Milli Mücadele kahramanı kimdir? Acaba kimdir kimdir? Sevgili arkadaşlar, Refet Bele birinci İnönü Savaşı, Savaşı sırasında Batı cephesi vardı ya, onun güney kolunu aldı. Doğru mu? Sonra Aslanlar Dumlupınar Savaşı'nda maalesef başarısız oldu. Refet Bele'yi daha sonra pek göremeyeceğiz. Milli mücadelede bir ara birinci ordunun başına geçtiler. De, dedi. Rauf Orbay'ı ki biz birinci Balkan Savaşı'nda ne olarak görüyorduk? Neydi? Namı diğer. Bu meşhur Balkan Savaşları'nda Hamidiye kahramanı olarak geçmiyor muydu abi? Gemiyle herifleri şey limanları, Yunan limanlarını falan bombalamadı mı? Rauf Orbay daha çok arkadaşlar nerede görev alacaktı? Rauf Orbay mecliste. Birinci mecliste. Peki Ali Fuat Paşa arkadaşlar yirminci Kolordu'nun komutanıydı daha milli mücadele başlarında. Daha sonra Ali Fuat'la Çerkez Ethem Gediz taarruzuna çıktı. Biraz sıkıntılı oldu. Sonunda Ali Fuat'ı nereye göndermişlerdi? Moskova'ya, Rusya'ya elçi olarak atandı. Cevat Çobanlı Paşa ya abi. Milli mücadelede yok. Cevat Çobanlı Paşa'yı biz nerede göreceğiz? Gördük. Gördük. Çanakkale Savaşlarından unutmayın. on sekiz Mart kahramandır. Arkadaşlar bu soruyu sorsalar herkes Mustafa Kemal'e gider, sakın. Mustafa Kemal yirmi beş Nisan bin dokuz yüz on beşte başlayacak Kara Savaşları'nın kahramanı. Cevat Çobanlı Paşa on sekiz Mart Deniz Kuvvetleri, yani Deniz Savaşı vardı ya, sekiz tane irili ufaklı gemiyi indirdik. Sevgili arkadaşlar İstiklal Harbimiz ve Şöyle bir şey vardı. Emrinizdeyim paşam hadisesi biliyorsun değil mi? Mustafa Kemal Sine'yi millete döndükten sonra direkt destek Kazım Karabekir ve hep doğudadır. Gümrü Antlaşması'nı imzalayacak kişidir ve bize çok büyük nefes aldıracak arkadaşlar. Gümrü Antlaşması'nın önemini biliyorsun değil mi? İlk kez bir devlet Sevr'i reddedecek Ermenistan. Çok garip. Aşağıdakilerden hangisi Serbest Cumhuriyet Fırkası'nı Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'ndan ayıran özelliklerinden biri değildir? Serbest otuzda kuruluyor. Terakkiperver ne zamandı? yirmi dört değil mi? yirmi dördün sonları. Peki arkadaşlar şöyle dikkat edin. Kendini feshederek kapanması diyor ya. Serbest Cumhuriyet Fırkası kendini feshetti. Niye? Rejim karşıtları doldu. Bak şöyle düşün. bin dokuz yüz yirmi dokuzda dünya ekonomik bunalımı oldu. Bir. Mustafa Kemal yeni bir ne dedi? Parti kuralım dedi. Liberal ekonomiyi benimsedi, benimsesin ama cumhuriyetçilikten ve laiklikten asla taviz vermesin. Tamam. Yakın arkadaşı Ali Fethiye dedi. O da falan dedi ama kabul etti. O da Ali Fethi deyince he, tamam dedi. Ve sonunda arkadaşlar ne oldu biliyor musun? Ne oldu? Birden tabii ki rejim karşıtları doldu partiye. Kasım gibi bin dokuz yüz otuzun Kasım'ı gibi artık Serbest Cumhuriyet Fırkası kendini feshetti. Doğru mu? Peki parti programında arkadaşlar laikliğe vurgu yapan Serbest Cumhuriyet Fırkası Terakkiperver tam tersi. Biz dini duygulara sa- şey saygılıyız kullanacak propaganda ve parti programında. Abi bunu söylüyorsan karşı tarafı dini duygulara saygılı olmamakla suçluyorsun. Dini siyasete alet etmiştir Terakkiperver. Dünyada yaşanan ekonomik bir krizin sonucu kurulması. Serbest Cumhuriyet öyle. Biraz önce anlattım ama Terakkiperver değil. yirmi dörtler. Peki Atatürk'ün teşvik ve çabalarıyla kurulan Serbest Cumhuriyet ama Terakkiperver değil. Arkadaşlar Terakkiperver Mustafa Kemal inisiyatifi dışında en yakın silah arkadaşlar tarafından kuruldu. Kazım Karabekir, Rauf Orbay, Refet Bele, Ali Fuat. Doğru mu? Peki her ikisi de Cumhuriyet Halk Partisi içinden doğmuştur. Arkadaşlar başka parti yok ki. Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde Demokrat Parti de doğacaktır. Doğru mu? Geç. Atatürk devrimleri döneminde aşağıdaki devrimlerden hangisinin Osmanlı Devleti'nden kalan uygulama farklılıklarını ortadan kaldırmaya yönelik yapıldığı savunulamaz? Bakın bir. Durdurdunuz mu? Hemen yapıştırıyorum. Sevgili arkadaşlar tevhidi tedrisatı kesinlikle al. Eğitim kayışı koparmış. Herkes birbirine değişik eğitim. Cemaat okullar, tekke zaviyelerde, vay medreseler, vay yabancı. Arkadaşlar hepsini bir çatı altında topluyoruz. Yapıştır. Doğru mu? Uygulama farklılıkları abi. Peki şerri ve örfi hukuk uygulanıyordu. İki ana hukuk. Bunun dışında ee, kapitülasyonların getirdiği hukuk, nizamiye mahkemeleri, bir sürü mahkeme var. Yani millete diyorsun ki gel la seni yargılayayım. Ne gel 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 falan diye böyle bir durum. E ne yapıyorsun? Medeni kanunu ilan edilmişse bunları ortadan kaldırdın. Peki arkadaşlar endaze, okka, he?
Bunları kullanıyorduk. E çarşıda pazarda Yahudiden metre, kilo bunu alıyorsun. Uygulama farklılıkları değil mi? Bunları da halletmiş oluyoruz. Peki arkadaşlar Hicri takvim, vay Rumi takvim. Ya maaş veriyor Rumi takvime göre. E toplumsal hayatta Hicri takvim geçerli. E abi bunların hepsi farklı farklı şeyler tek bir şeyde toplamış oldun. Kabotaj yasasıyla arkadaşlar farklılıkların bir alakası var mı? He? bin dokuz yüz yirmi altıda çıkıyor sevgili arkadaşlar. bir Temmuz bin dokuz yüz yirmi altı ne biliyor musun? Kapitülasyonlar vardı ya şeydeki. Lozan'da kaldırıldı eyvallah ama böyle artık pürüzler var. O da şu. Türk karasularında yabancılar cirit atıyor. Yolcu, yükü onlar taşıyor. Dedik ki kabotaj yasasıyla bundan sonra yok yağma hacı. Bundan sonra sadece Türkler söyle taşıyacak. Bununla ilgili sorularda hep milliyetçilik kullanılır. Dikkat. Yani ne demek? Atatürk ilkelerinden hep kabotaj yasası ile ilgili sorularda milliyetçilik çıkar. Unutmayın sevgili arkadaşlar. Bol bol Türk kelimesi görüyorsan milliyetçiliktir zaten. bin dokuz yüz seksende başlayıp seksen sekizde biten ha, şu iki gerizekalı ülke ve Şattül Arap su yollarında hakimiyet mücadelesinin temel olduğu. Şattül Arap ne biliyor musun? Fırat ve Dicle var ya abi. Onların Basra'ya dökülürken birleştikleri yer. Ve sonunda iki ülkenin birbirine bir karış toprak alamadığı bir milyon insan ölüyor. Ve petrol ve su meselelerinin ilk kez İslam ülkeleri arasında gerginliklere yol açtığı savaş. Hangisi acaba? Haydi bakalım. Sevgili arkadaşlar. He? Ne diyorsunuz? Altı gün savaşları çözüyorum. Durdurdunuz mu? Durdurduysanız, durdurduysanız yapıştır. Altı gün savaşları olmaz. Nedir bu? Altı gün savaşları arkadaşlar İsrail'in Mısır'a saldırmasıyla başlar. Ve ne olur biliyor musunuz mu? Topraklarını herifler dört katına çıkartırlar ya la. Baş, İsrail, İsrail. Mısır'ın hava kuvvetlerinin daha yerde işini bitiriyorlar ya la. He? Yani bak burada Arap ülkeleri değil ha. Direkt şey saldırıyor, İsrail saldırıyor. Ve ne oluyor biliyor musunuz? Golan Tepeleri, sonra Gazze, Batı Şeria, bu Sina, bunların hepsine çöküyor İsrail. Altı gün savaşları. Ve ee, sonra arkadaşlar hatta şuna bağlantı kuralım. Sonra Yom Kippur Savaşı çıkıyor. Bak bu da aslında bunun intikamı gibi bu sefer Mısır ve Suriye e, şey yapıyor. İsrail'e saldırıyor. Yom Kippur Savaşı'nda bin dokuz yüz yetmiş üçte bu. Öteki bin dokuz yüz altmış yedi şu. Altı gün savaşları altmış yedi bu yetmiş üç. Yom Kippur Savaşı'nda arkadaşlar Mısır bayağı bir başarı sağlıyor ilk zamanlar. Suriye falan da başarı sağlıyor ama daha çok Mısır. Ama sonra ne oluyor abi? İsrail Esah kuvvetini çıkartıyor. Sonuç Yom Kippur'da da Arap ülkeleri selametle abi. Peki Birinci Körfez Savaşı doksanla doksan bir yıllar arasında şu Saddam var ya Saddam. Saddam Hüseyin arkadaşlar Irak lideri Saddam Hüseyin Kuveyt'i işgal ediyor hacı. Ondan sonra A B D başkanlığındaki bütün koalisyon kuvvetleri tepesine biniyor. Önce bak bunları bunu bize Birinci Körfez Savaşı'nın arkadaşlar o sırada Zıtar T V çıkmıştı. İlk ne diyelim e, Şey, özel televizyon Türkiye'nin. E, canlı yayında bize Bağdat bombalarını izlettiler ya. Hayatımızda daha bebek, bebek demeyeyim gençlik işte. on beş on altı yaşında mıyım? E, <clears throat> şeyi izlettiler. Ya Bağdat'ta canlı yayında C N N'e bağlanıyorlardı. Gumleme, gumlemeleri izledik. Biz de heyecan içerisinde hayatında ilk kez canlı savaş izliyorsun abi. Birinci Körfez. Arkadaşlar Basra Körfezi'nden bir daldı Amerikan askerleri. Önce uçaklar gitti, bulduğu yeri geri çekildi, kara kuvvetleri ilerledi. Uçaklar şey kara kuvvetleri gitti, yeri buldu, geri çekildi. Uçaklar bombaladı. Gittiler Basra'ya kadar, Bağdat'a kadar ilerlediler. yüz falan Amerikan askeri öldü. O kadar ufak kayıpla. Sonunda ama ne oldu biliyor musun? Saddam'ı deviremediler birinci Körfez'de. İkinci Körfez'de Saddam Hüseyin'in devrildiği savaş iki bin üç biliyorsunuz harekatı ve Saddam Hüseyin burada devriliyor arkadaşlar. Bu savaş ne biliyor musun? seksen seksen sekiz yıllar arasında boşu boşuna bir silah tüccarları bir İran'a şey silah sattı, bir Irak'a. İkisi iki geri zekalıyı kapıştırdılar sekiz yıl boyunca. Bu savaştır Şattül Arap. Sevgili arkadaşlar bir onluğu daha da verdik. Hayırlı uğurlu olsun vatanımıza, milletimize. Ee, hatırlatmalarımı yine yapayım. Sevgili arkadaşlar kanalımız fakir, fakir. Fakir kanal. Hocanız fakir, hocanıza destek olun biliyor musun? Sağa sola söyleyin de böyle bol bol şey gelsin. Gerçi kırk tane elli tane günlük abone de işi de şey hiç kötü değil. Vallahi süper. Süper ilerliyoruz. Daha da büyüyeceğiz inşallah. Aboneli şey videolarımızı beğenin. Videoları az. Algoritmayı pek seviyor YouTube. Bol bol beğenirsen seviyor. Bir de arkadaşlar bildirim zillerini de açın. Her gün size beş tane, altı tane, üç tane, beş tane, altı tane gücüm yettiğince video fırlatıyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Çalışmalarınıza başarılar. Görüşürüz.